Şimdi velilerin önerisi güzel. Karşıda bir bina var. O bina niye kullanılmıyor diye. Hatta Türkiye genelinde eğer organize edebilse yetkililer, bu konudaki karar vericiler, hükümet, ilgili bakanlıklar ve birbirleriyle temas halinde olsalar belki bir çare bulunabilir. Yani yirmi yılda Türkiye'de iki milyar ton beton döküldü. altmış milyar dolardan bahsediyoruz. Sadece İstanbul'da bir milyona yakın boş konut var. Bunların bir kısmı, yapıların bir kısmı ofis binası filan doluymuş gibi görünsün diye boş yere elektrik de harcanıyor. Bazılarına perde filan da takılıyor. Fakat bunlar boş. Ya boş duracağına bari bir çocuklara verilsin. Bir işe yarasın. Uygun görülen miktarda da kira verilsin. Onlar da bundan zarar etmesin. Haybeye de elektrik harcamasın. Kaç tane ofis dolu? Bu rakamları kim verecek bize? Bu şehirde kaç ofis dolu? Koca koca gökdelenler var. Ben soruyorum. Kendi komşularına soruyorum. Kendi yetkililerine, ilgililerine soruyorum. Üçte ikisi boş diyorlar. Gökdelenden bahsediyoruz. Manhattan gibi filan. Sanki orada bir şey olduğunu zannedersiniz karşıdan bakınca böyle. Işıklar filan. Çocukları okutmak lazım. Öğrencilerin sorunlarından devam edelim. Bakın sadece derslik meselesi değil, aynı zamanda yurt meselesi var. Türkiye genelinde de büyük bir mesele bu. Üniversite öğrencileri okullarına geri dönüyorlar. Pek çoğu Ekim ayında açılacak. Ama yurt yok. Nerede kalacaklar? Kiralar almış başını gitmiş. Bir, bir, bir yer aramak için yeterince vakit bile yok. Müthiş bir kriz var. Bu İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de gündemdeydi. Ve o sırada da İYİ Partili bir üye dedi ki, ki bu daha da tehlikeli bir durum, gençler bizi tarikat yurtlarına teslim etmeyin diye bağırıyor. Öyle dedi. Bakalım yurt krizine.
Gençler ne diyor biliyor musunuz? Bizi tarikat yurtlarına teslim etmeyin diyor. Böyle bağırıyor.
Sana ne benim hangi yurda gireceğimden, sana ne benim hangi dini inançta olduğumdan, sana ne benim hangi tarikata girip girmeyeceğimden.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis toplantısına yurt tartışması damgasını vurdu. İYİ Partili üye gençlerin yurt bulamadığını söyledi. Tarikat yurtlarına mecbur bırakıldıklarını öne sürdü. AK Parti sözcüsü de bu iddiayı yalanlamadı. Devlet yurtlarının neden yetmediğine değinmek yerine diğer yurtlarda kaliteli hizmet verildiğini savundu.
Türk gençlerine layık gördüğünüz tablo bu mu?
Orada üniversite öğrencilerine kaliteli yurt hizmeti veriliyor.
Bir tane vakıf yurdu var bizim. Ben orada kalıyorum. Daha çok muhafazakar insanlar tercih ediyor. Burs veriyor. Olmasa çok sıkıntı. Ben bu yıl düşündüm onu. Ev kiraları uçmuş. Yani çok yüksek. Ben part time bir işte çalışıyorum. Yurt olmasa ben dışarıda kalırdım gibi geliyor. Ne yapardım hiçbir Fikrim yok yani.
Özellikle İstanbul'da en büyük sorunu yurt üniversite öğrencilerinin. K Y K yurt başvurusu sonuçları açıklandı ama çok kısıtlı sayıda öğrenci faydalanabiliyor. Geri kalanlar zamlanan özel yurt ücretleri ve yüksek kiralar arasında sıkışmış durumda.
yüz kırk ikinci yedekteyim. yüz kırk iki kişi eğer yurda yerleşmezse o sıra bana gelecek. Olumlu olmazsa mecburen özel yurt. Apartlar sanmıyorum bir artı sıfırlar üç bin lira şu an.
Çocuklarımızın hani bir üniversiteyi kazanmış olduğuna neredeyse sevinemez durumdayız. Çok artmış durumda kiralar. bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira söylenen yer iki bin sekiz yüz üç bin liraya falan çıkmış durumda. Ev bakmaya gideceğiz buradan.
Ev bakıyoruz. Çok yüksek. Gerçekten çok yüksek. Yani çok ciddi artış var. Bulmak çok zor. Devlet yurtları da yetersiz.
Yandaş vakıfların yurtları, cemaatlerin, tarikatların vakıfları her geçen gün artarken K Y K yurtlarının sayıları yerinde sayıyor, imkanları yerinde sayıyor.
İzmir'de öğrenciler eylemdeydi. Sakarya'da ise üniversite kapısına yatak koydular.
Arttı kira fiyatları, bunu da bilsinler istedik.
Yıl içerisinde ama önümüzdeki Eylül'de bizim en az beş bin yatağa ulaşmamız lazım.
İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi tarihinde ilk kez bu yıl öğrenci yurdu açtı. İmamoğlu sayılarının artacağını söylerken C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da en net vaatlerinden birini gençlere verdi.
Onlar Türkiye'nin geleceği. Bir yıl içinde yurt sorununu çözmezsem siyaseti bırakacağım.